Evet. Mart on dört. Arımız gördüğünüz gibi. Çok şükür hamdolsun. Güzel gidiyor. Mart on dörtte yakaladık güzel bir tempo. Şimdi kata hazırlanıyor arı. İki gün sonra malum e, bir hafta boyunca yağmur var. E, şu çıtayı da erkek çıtası. Bir hafta oldu vereli. Ortalama bir dört beş çıta kapalı var. Bakalım bir damızlığımız nasılmış, ne var ne yok. Erkek çıtasına bakalım bir. Ama gezdiği için biraz da dikkatliyiz. Malum son çıtalara kadar gidebiliyorlar artık. Gördüğünüz gibi burada larvalar. Erkek çıtası. Şurada da yumurtalar mevcut. Bir kısmına bal doldurmuş. Yığılca arısı bu arkadaşlar. Yani gelişimi Kafkas'tan daha iyi gözlemliyoruz. Ee, Kafkas daha yavaş. Yani bizim Kafkaslarımız da ideal. Biz gece gündüz farkını koruduğumuz için pek sıkıntı yaşamıyoruz ama e, işte ısı problemi çeken Kafkaslar genelde e, yavruyu geç atıyor. Bahara geç hazırlanıyor. Biz tabi ısıtıcının avantajıyla biraz daha e, artımız oluyor. Ama bugün yirmi dört yirmi beş derece ortalama. Kovan işte ortalama otuz üç otuz dört derece değişiyor. Yani güzel, şu anda e, kovanın boş kısımlarının ısısı da iyi. Şöyle bir bakalım. Ballı çerçeve. Gördüğünüz gibi. Burası da aynı şekilde. Yani onayı görebilir miyiz size? Yığılca damızlığımızı hatta şunu da şöyle alayım. Son bir şansımı deneyeceğim. O çıtada yoksa arıyı rahatsız etmeyeceğim. Biraz geri koyalım.
Evet, bu yedinci çıta. Biraz daha yaşlı arılar var. Ee, biraz daha gidici arı var yani. Ama gelecek olanlar biraz daha yüklü. O yüzden bir e, şeyimiz yok. Sıkıntımız yok. Biz bala çalıştırmıyoruz. Ana arı üretiyoruz. Yığılca arısı, Sakarya arısı, yani Sakarya'ya uyum sağlamış, sorunsuz bir şekilde bal yapan, kışlatması güzel olan bir arı. Aynı zamanda Kafkas F bir ve bunların suni tohumlamalarını da yapıyoruz. Anayı göremedik burada da. Bilmiyorum, bir şansımızı daha denesek mi? Evet. Son bir şansımızı deneyelim. Evet, biliyorsunuz ki duman arıda savunma içgüdüsünü öne çıkarıyor. Arı saldırmayı değil, sadece savunma için bal tüketimi yapıyor. Evet, yine bu da kapalı. Güzel, yumurta düzeni güzel. Arının sıkıntısı yok. Erkekler atılmış. Evet, anayı galiba yine göremeyeceğiz arkadaşlar. Bu ana da çok beğendiğim bir ana. Hem gelişim olarak hem de kapkara maşallah var. Ama maalesef gösteremiyorum. Arıyı da rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden bırakalım kendi hallerine. İyi günler arkadaşlar.